كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Namaz nasıl farzsa, oruç nasıl farzsa bu işte farzdır. Yapacaksın. Kötülükleri engellemen lazım. Dünyada hala kötü şeyler oluyor ve dünyada hala kötü şeyler olmaya devam ediyor. Ve dünyada kıyamete kadar kötü şeyler olmaya devam edecek. Olacak. Bu kanundur, bu nizamdır. Ama biz bunu tamamen kökten engelleyemesek bile engelleyemeyiz. Tamamen. Ama ne yaparız kardeşim? En azından karınca misali, Hz. İbrahim'e su taşıyan karınca misali, en azından o yolda ölürüm. En azından o yolda yanarım, tutuşurum. 90 küsür yaşında İstanbul'a hasta haliyle gelen Eba Eyyub el Ensari Hazretleri ne diyor kardeşim? Ben yolda ölürsem benim cesedimi İstanbul'un surlarına kadar götürün ki ben yarın mahşer günü Allah Celle Celaluhu Ya Rabbi benim dirim de ölüm de senin yolundaydı diyeceğim diyor. Ya biz bugün ne yapıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? İyiliği emreder misin? Emredemem. Kötülükten nehyeder misin? Nehyedemem. Niye? Bana kızarlar. Bana söverler. Bana döverler. Ya arkadaş bugün millet birbirine atar yapmada utanmıyor, çekinmiyor. Herkes birbirine atar gider. Yolda kavga, orada kavga, orada mevzu. Ona gider, buna gider, ona şekil, buna şükül. Yol ortasında adam döverler, yol ortasında adam öldürürler. Ya bugün bu memlekette yani ülkenin kolluk kuvvetlerine bile, ne demek kolluk kuvveti? Polisine bile, bekçisine bile millet atar gider yapıyor ya. Adam maske takmıyorum ben kardeşim diyor. Takmayacağım diyor. Polise gider yapıyor. Adama ceza kağıdı veriyor. Beyefendi buyurun diyorlar. Maske takmadı ceza kağıdı. Polisin gözü önünde yırtıyor. Gönder diyor cezamı. Sen diyor adın ne bakayım? Polise diyor ya. Ya vallahi ben şöyle kıl oluyorum, ayar oluyorum ya. Adam kendisine maske, utanmaz herif. Maske takmamışsın da. Belki senin ağzında pislik var, mikrop var. Birine hastalık bulaştıracaksın. Belki bulaştıracağın kişi astım hastası. Belki bulaştıracağın kişinin bünyesi zayıf. Adamı belki hastanelik edeceksin. Adam senin belki korona sebebiyle ölecek. Ne olacak?
Maske takmaz, polise gider yapar. Adını vereceğim, adını alacağım, kağıdı yırtacağım. İşte ondan sonra görürsünüz siz. Öteki çıkar. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şu kadar böyle ya vuracağım ağzını kıracağım ya. Motorundan inmez. Mesafem var, maskem var. İndir de görüşelim. Bir de kafayı mikrofona uzatıyor ya. Hadi zor kullan da güç kullan da görelim. Ne yapıyor ondan sonra? <laughs> Alo teşkilatı bağlayın diyor. Allah senin teşkilatını ya. <laughs> Eniştemi bağla, teşkilatı bağla. Ne yapacaksın? Sanki 900 atlar arıyor. Yani teşkilat ne baba? Diyor ki bizim mahalledeki arkadaşlar diyor. Mahalledeki arkadaş teşkilat arıyor. Mahalledeki arkadaşları toplayacak, polisi dövecek. Enişten kim baba? Enişte kim? Hani bu şeyle Doblo'yu, <laughs> enişte Doblo'yu sattı mı diyor. Acaba o enişte mi? Hani derdin ne? Maske takmamışsın. Tamam takmadın, bir halt ettin. Bari edebinle takıl ki, edebinle dur ki belki hani abi kusura bakma, hakkını helal et, yedik bir halt. Tamam mı? Hani bir daha olmaz dersin belki, misal diyorum. Belki bir bakıma bir iyi halden kurtarırsın belki. Cezan 9 ise belki 5'e düşürler, her neyse. Ama sen kalkıp da motorumdan inmem, sen beni tutamazsın, yok eniştemi arayacağım, yok teşkilat arayacağım. Alıyorlar adam bir de televizyona çıkartıyorlar, adam meşhur yapıyorlar. Vallahi billahi ne yapacağız bilmiyorum ya. Bekçi gelir, hayırdır kardeşim der. Sen burada niye işte torba tutuyorsun? Bekçiyi öldürürler. Polis gelir kardeşim, burada içki içme der. Kalk aile var der. Polise küfür eder. Ha geçen bir tane hakim çıkmış. Polise ana avrat küfür ediyor. Hakimsin de nesin sen ya? Vallahi izlediniz mi o videoyu? Açın izleyin ya. Hakime ana tövbe estağfurullah. Ya sen kimsin ya? Hem sarhoş, utanması da yok. Arabadan inmiş. Ya işte bu. Bazen bu polislere ben üzülüyorum. Niye biliyor musun? Orada kabak gibi de kamera zaten hemen bitiyordu. Orada kamera olmayacak. Onun ağzını yüzünü kıracaksın böyle. Kıracaksın yani kardeşim. Ne yapayım ya? Beni de zorluyorlar buna ya. Ya sen kimsin ya? Polise küfür eder. Polise hakaret eder. Polisi dövmeye kalkar. E görmediniz mi? Adam polisin kafasına kürekle vuruyor memlekette ya. Kürekle. E işte. Bu bazen böyle Amerika'da böyle polisler silah kullanıyor ya. Yani bazen diyorum bizim memlekette olsun ama nasıl olsun? Adamın kafasına sıkacak halin yok. Bak adam bıçak çekiyor, polisin üstüne yürüyor. Ne yapacak? Polisin silah kullanma hakkı yok. En azından kardeşim ayağının dibine sıkarsın. Ayağına da sık demiyorum. Ayağının dibine sıkarsın. Bari adam geri kaçar. Anca bizimkiler havaya sıkıyor. <laughs> Polisler maganda gibi. Polisler maalesef maganda gibi havaya kurşun sıkmak zorunda kalıyor. Maalesef. İşte. Allah bize selamet versin. İyiliği emredersek, kötülükten nehyedersek, iyiliği emretmek ne demek kardeşim? Mübarek maskeni takar mısın ya? Sana zahmet be kardeşim ya. Bak zaten ortada virüs var. Bak görüyorsun. Değil mi? Bak zaten bak evimize giremiyoruz, işimize gidemiyoruz, bak camiye gidemiyoruz, sohbete gidemiyoruz kardeşim. Bak millet ölüyor her gün. Mübarek Allah için bir hani bana bir yardımcı ol ya. Hani sana zahmet be kardeşim ya. Bak geçen ne olmuş?
Bir tanesi otobüse biniyor. Otobüste yaşlı amcada maske yok. Demiş ki amca maskeni takar mısın? Demiş ki takmıyorum. Demiş amca maskeni tak demiş. Ya takmıyorum demiş. Adam demiş ki bak demiş bende korona var maskeden, hemen maskesini takmış. Bende korona var demiş yani. Yoksa yine takmayacak. Korkudan takıyor. Ya işte muhabbetler böyle. Söyle kardeş. Hep böyle söyleme, sen böyle söyle. Bende tehlike var yani. Ya aslında orada belki de yalan söyleyebilirsin. Çünkü hani doktorun hastasına söylediği yalan var. Oradan belki bir cevap çıkartabiliriz yani. Ne diyeyim şimdi? Maskesini takmak zorunda. Ya biz cumaya gidemedik kardeşim. Camiye gidemedik. Niye? Birilerine bulaşmasın diye. Sen kalkıp orada yaşlılar da tehlikeli. Hani tamam çocuklarda tehlike var, yaşlarda da tehlike var kardeşim. Yaşlarda ölüm riski çok yüksek. Bu hastalıkta en çok kimler öldü? Yaşlılar öldü. Gördüm kardeşim yani. Yabancı ülkelerde, İtalya'da her neyse adamları direkt çukurlara attılar ya. Yaşlıları direkt çukurlara attılar. İngiltere'de huzur evinde kaç bindi ya? Binle ifade ettiler. Bilmem kaç bin tane yaşlıyı huzur evinde ölü buldular. Korona sebebiyle ölmüş, virüs kapmış gitti. Ne oldu? Patates oldu. Dikkatli olmak lazım. Emir bil maruf yapacağız. Nehyanil münker yapacağız kardeşim. Allah için uyaracağız. Eniştemizi, <laughs> teşkilatımızı aramayacağız kardeşim. Enişte teşkilat sökmez kardeşim. Koskoca devlet var. Devletin polisine, devletin memuruna, devletin bekçisine atar gider şekil yapmayacaksın kardeşim. Bağcılar çocuğu da olsan yapmayacaksın. Adama paketlerler yani. Ondan sonra anladın mı? <laughs> Ha. Polis özel hareket gelirse, jandarma özel hareket gelirse tepene biner yani. Ondan sonra okuyorum ben ya dersin camdan aşağı. Allah hepimize selamet versin kardeşim. Namazımızı kıldık inşallah. Sohbetimizi yaptık inşallah. Günü filanı yapıyoruz. Duamızı yapıyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver ya Rabbi. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşsizlere hayırlı eş ver ya Rabbi. Ya Rabbi mescitlerimizi, camilerimizi tekrardan sohbetlere aç ya Rabbi. Camilerimizi, mescitlerimizi tekrardan eskisi gibi doldur ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuza güç ver. Ya Rabbi Azeri ordusuna güç ver ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuzun başına ehl-i sünnet komutanına nasip eyle ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, Ermenistan, İsrail ne kadar İslam düşmanı, ne kadar din düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse ya Rabbi kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizde göz olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi.
Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Fa'fu anna ya kerim, fa'fu anna ya rahim, fa'fir lana zunubana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eleke tamamen ni'me ve demame lafiye ve husnel hatime ve evladan salihe ve rizkan daime. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barakallah. İlâ şeref nebi ve aleyhi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allah.